Arkadaşlar videomuza başlamadan önce hepinize sevgi saygı sunuyorum en başta. Kanalıma verdiğiniz desteklerden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Ben bana abone olan herkese abone oluyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Sizlerin de bana abone olmanızı istiyorum. Eğer videomuzu beğeniyorsanız likelayıp e, bildirim zilini açarsanız çok çok sevinirim. Bu videomuzda altının e, iki bin yirmi bir yılında hangi projeksiyonlara açık olduğunu, e, altının nerelere gidebileceğini üç farklı senaryo üzerinde değerlendirmeye çalışacağız. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere. Merhabalar, iyi akşamlar, iyi pazarlar. Ben Özgür Maral. Evet, altın gelecek yıl iki bin yirmi bir yılında ne olacak? Ons altın üç farklı senaryo üzerinde duruluyor. Bu üç farklı senaryoyu da size gö- e, az sonra göstereceğim. Beraber irdeleyeceğiz. Çıkan bir habere göre üç e, farklı e, senaryo var. Ayı senaryosu, boğa senaryosu, bir de temel senaryo diye. Altın evet bin sekiz yüz elli desteğini kırdı ve yukarı çıkmıştı. Bunu biliyoruz. Ve ben bu yukarı çıktığı zaman bu e, paralel kanaldan bin dokuz yüz otuzlara kadar gidebileceğini, yakın bir zamanda gidebileceğini söylemiştim. Ve bir hafta sekiz dokuz gün önce şu çıtayı buraya koymuştum. Yani önümüzdeki yıl bana göre e, bin dokuz yüz iki bin hayal değil, iki bin, iki bini bile geçebilir diye ben düşünüyorum altını. E, ons altına. Tabii bunu gram altın için konuşuyorum. Gram altını etkileyen önemli faktörler, faktörlerden bir tanesi. Çıkan haberlere göre Amerika'da, e, Senato'da e, bu e, teşvik paketinin artık son hale verildiği, anlaşıldığı ve Trump'ın imzasına kaldığı söyleniyor. Trump ve ekibi gitmeden önce bir e, iyi yıllar öpücüğü verebilir halka. Dolayısıyla haftaya bu imzalanabilir teşvik paketini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Büyük bir sıkıntı olmadıktan sonra haftaya bu teşvik paketi onaylanacak büyük bir ihtimalle ve bu da bakalım altına nasıl yansıyacak diye düşünüyorum. Bunu bir haberini vermek istedim. Daha önceki fake hareketi bir daha yapmadı ve artık buradan bin sekiz yüzden bin sekiz yüz elliden aşağı geri geleceğini ben tahmin etmiyorum. E, gidişat e, peyderpey kademe kademe bin dokuz yüzlü bin dokuz yüz otuzlu seviyelere kadar gidecektir ve bu da gram altına yansıyacaktır. Tabi gram altına e, bir yansıyacak, yansıması gereken şey de dolar. Dolar endeksinin dünya üzerinde düşmesi doksanın altına gelmişti. Şu an doksanlarda Amerikan dolar endeksinin düşmesi ve faiz kararları e, Türk e, yurt içinde doların düşmesine sebep olmuştu. Bu iki faktör bu iki faktör takip edilecek. Amerikan dolar endeksi yükselecek mi?
Değeri artacak mı? Ve gelecek, gelecek hafta ayın yirmi dördündeki toplantıda Merkez Bankası ne gibi bir faiz kararı alacak? Bunlar önem arz edecek hem dolar için hem de gram altın için arkadaşlar. Açıkçası ben faiz kararı bekliyorum. Yani faiz kararı vermemesi kendini yalanlamak olur. Dolara tekrar füze gibi fırlatır. E, yılı böyle kapatmak isteyeceklerdir. Sembolik olarak bile bir yüz elli iki yüz baz puan e, faiz arttırımı gelebilir diye ben düşünüyorum açıkçası. Gelmezse sürpriz olur. iki yüz baz puan üstü faiz artırımı gelebilir mi? Gelebilir. üç yüz gelebilir mi? Gelebilir. Niye gelmesin diyorum. Arkadaşlar e, dün yine e, ülkemizde sekiz tane sağlık çalışanımız e, korona virüsünden dolayı vefat etti. Allah rahmet eylesin. Covid hastalığının geldiği boyutları göstermesi açısından son derece e, enteresan. Ayrıca e, aşı ile ilgili değişik, olumsuz, tuhaf haberler gelmekte. İngiltere'de örneğin çıkan haberde e, bu İngiltere'deki hastalık, e, Covid hastalığının, Covid mikrobunun e, mutasyon geçirdiğini ve bu yeni geçiren mutasyonun diğerinden yüzde yetmiş daha bulaşıcı ve öldürücü olduğu açıklandı. Dolayısıyla İngiltere'de önlemler fena halde artırıldı. Gelecek olan aşıların da bu yeni mutasyonlu e, hastalığa iyi gelip gelmediği tam olarak bilinmemekte. Ayrıca Amerika'da galiba Chicago eyaletinde aşıların durdurulduğu, alerjik reaksiyonların çok fazla insan üzerinde görüldüğü söylenmekte. Bunlar da altını etkileyecek e, faktörler, ekonomileri ve kapanmaları etkileyecek faktörler olduğunu sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Şimdi bu Dünya Gazetesi'nde sitesinde bir çalışma yapılmış. Altını bekleyen üç senaryo diye iki bin yirmi bir raporunda e, kim yapmış bunu? S P D R Gold Strateji ekibinin katkılarıyla hazırlamışlar bunu. üç tane e, ana senaryo üzerinde duruluyor arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizce hangisi gerçekleşecek? Video altına yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Ben de videonun sonunda kendi beklentimi e, söylemeye çalışacağım. Öngörümü, beklentimi, tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi üç değişik bir senaryo var. Birinci senaryo ayı piyasası senaryosu. Düşüş yönüne doğru bu e, bir senaryo. bin altı yüz bin sekiz yüz dolar arasında gelip gideceği söyleniyor. Bu senaryonun gerçekleşmesi için Çin'deki ve diğer gelişmekte olan ekonomilerde mevcut olumlu eğilimin aniden tersine dönmesi ve bu oyuncuların ekonomilerini yeniden açma konusunda büyük zorluklarla karşılaşması gerekiyor. Bu varsayıma göre Covid on dokuz salgınları yeniden ciddi oranda artış gösterirse birçok ülkede kalıcı ve sıkı tedbirler yeniden gündeme gelebilir. Bu gelişmekte olan piyasalarda hala hazırda oluşmakta olan ekonomik toparlanmayı durdurarak söz konusu ekonomilerin altın takı talebinde beklenen toparlanmayı engelleyebilir denmiş arkadaşlar. Temel senaryo bin sekiz yüz ile iki bin dolar arası. Şu an zaten bin sekiz yüz ellilerde.
bin sekiz yüz elli ile iki bin dolar arası olacağı, bu aralarda gelip gideceği söyleniyor. bin sekiz yüz iki bin dolar. Bu sene, bu senaryoya göre mevcut koşullarda çok az değişiklik olduğunu varsayılıyor. Yükselen piyasalardaki ekonomik toparlanmanın hızı yavaş kalacak, refah düzeyinde büyük bir artış olmayacak ve bu durum altın takı talebindeki herhangi bir önemli toparlanmayı bastıracak. Gelişmekte olan piyasa, merkez bankaları A B D dolarında daha fazla değer kaybının kaçınılmaz olduğuna dair güvenlerini yitirmeye başladıkça on yıldır yükseliş eğiliminde olan döviz rezervine ait net altın alımlarını yavaşlatabilirler demiş. Arkadaşlar şimdi bir de boğa piyasası var. O da tamamen yükseliş yönünde bir e, senaryo. E, iki bin ile üç bin dolar arasında gezeceği öngörülüyor. Bu senaryo dünya çapında ekonomistlerin farklı düzeylerde açılmaya devam edeceği varsayımına dayanıyor. Gelişen piyasalardaki mevcut olumlu eğilimlerin devam etmesiyle Çin öncülüğünde ekonomik aktivitede güçlü bir toparlanma görebilir. Bunun sonucunda refah düzeyine dönüş mücevher talebinde önemli bir toparlanmaya yol açabilir demiş arkadaşlar. Bu senaryo A B D ve Batı Avrupa'da artan virüs vakalarının bir sonucu olarak ekonomilerin yeniden açılmasında gecikme ihtimalini göz önüne alıyor demiş. Şimdi arkadaşlar üç temel senaryo, buna ağırlık olarak yüzde kırk ayı piyasası senaryosuna veriyorlar. Yani bin altı yüz ile bin sekiz yüz dolar. yüzde kırk boğa piyasası senaryosuna veriyorlar. yüzde yirmi de en düşük, pardon en düşük demeyeyim, E, temel senaryo üzerine e, verilmiş. Yani bin sekiz yüz ile iki bin dolar arası olabilir diye. Özür dilerim, ters söyledim. yüzde yirmi ayı piyasası senaryosuna veriyorlar. Yani düşmesi, daha da düşmesi yönünde. yüzde kırk ve kırk şunlara veriyorlar. Bana soracak olursanız bana göre iki bin yirmi bir yılında benim kendi tahminim ve öngörüm bin dokuz yüz ile iki bin yüz iki bin iki yüz dolar arası gezecektir diye düşünüyorum altın onsu. Sizlerin bu konudaki görüş ve düşünceleri de gayet tabii ki önemli. Eğer boğa senaryosu gerçekleşirse altın ard arda iki yıl rekor kırmış olacak denmekte. Şimdi ben de size soruyorum ve video altına bekliyorum. Sizce altının onsu iki bin yirmi bir yılında kaç dolar ile kaç dolar arasında gezinecektir? Tahminleriniz burada video altında dursun arkadaşlar. Haftaya yeni bir gündem, yeni bir beklentilerle piyasa açılacak. Bakalım dolar düşüşünü sürdürecek mi? Merkez Bankası ne faiz kararı alacak? Dünyadaki ekonomik ve salgınla ilgili gelişmeler neler olacak? Teşvik, en önemlisi teşvik. Beklentim dahilinde öngörüyorum öyle olacağını, yılbaşı hediyesi verileceğini tahmin ediyorum. Yeni yılda insanları sevindirmek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Bu dokuz yüz sekiz milyar dolarlık teşvik paketini Trump'ın imzalayacağını ve o şekilde ayrılıp gideceğini, koltuğunu bırakacağını diye düşünüyorum. Sizlerin bu konudaki beklentileri de çok önemli.
Bana abone olan herkese abone oluyorum. Geçen bir arkadaşımız video altına yorum yazmış. Bana da abone olur musunuz diye. Bir tane abonesi vardı. Bir de ben gittim ikinci abonesi oldum. İkinci abonesi oldum. Bunda bir sıkıntı yok. Yer isteyene abone olurum. Bunda bir benim bir kolum <laughs> parmak hareketi, bir şuraya tıklıyorum, başka bir şey yok. Siz de bana abone olursanız sevinirim. Kanalımızı kalkındırmak ve daha çok kimselere, kitleye, arkadaşlara hitap etmek istiyorum. Bu vesileyle hepinize sevgi, saygı sunuyorum. İyi hafta sonları, sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.